Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, hayırlı günler, bereketli vakitler diliyorum. Bugünün ayet-i kerimesi ve meali Estağfirullah. Ve kulû mimma razakakumullahu halalen tayyiba vettekullâhellezî entum bihi mu'minûn. Allah'ın size verdiği helal ve temiz rızıklardan yiyin ve iman etmiş olduğunuz Allah'ın yasakladıklarından, yasaklarından sakının. Maide suresi ayet seksen sekiz. Bugünün hadis-i şerif ve manası. Anil Mikdam ibn Ma'di Kerbin kâle Semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve sellem yekûl Ma mela'a âdemiyyun vi'âen şerran min batnin bihasbi ibni Adem'e ukulat ukulatun ukulatun yuqimne sulbehu fe in kâne lâ mehalete fe sülüsün li ta'amihi ve sülüsün li şerabihi ve sülüsün li nefsihi. Mikdam İbni Madikerb radıyallahu anh rivayet edildiğine göre, den rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Hiçbir kişi midesinden daha tehlikeli bir kap doldurmamıştır. Oysa insana kendini ayakta tutacak birkaç lokma yeter. Şayet mutlaka çok yiyecekse midesinin üçte birini yemeye, üçte birini içeceğe, üçte birini de nefsine, nefesine ayırmalıdır. Günün duası. Amin. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lana min ledunke rahme inneke entel vehhab. Ya Rabbi, bizi hidayete erdirdikten sonra bizim kalplerimizi eğriltme ya Rabbi. Bize katından bir rahmet bahşet. Şüphesiz sen bütün dilekleri karşılıksız veren Vehhab olansın ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bugünün fetvası, din hizmetleri karşılığında maaş alınabilir mi? Maaşlı görevlilerin arkasında namaz kılınabilir mi? İslam dininde ilke olarak ibadet karşılığında ücret almak caiz değildir. Çünkü ibadetler Allah için yapılır. İslam'ın ilk dönemlerinde durumu uygun olan herkes namaz kıldırabiliyordu. Dolayısıyla namaz kıldırmak için belli kişilerin görevlendirilmesine ihtiyaç duyulmuyordu. İslam toplumunda kültür düzeyinin farklılaşması, farklı işler işlerle meşguliyetin artması, zamanla namaz kıldırmaya ehil kimselerin azalması gibi sebeplerle mescitlerde sürekli bulunacak, o mescitlere sahip çıkacak, orayı temiz tutacak görevlilere ihtiyaç duyuldu. Dolayısıyla her vakit namaz kıldıracak görevlilerin belirlenmesi cihetine gidildi. Namaz kıldırmak üzere görevlendirilen kimselere de tabii ki geçimlerini sağlamaları için maaş ödenmeye başlandı. Nitekim İslam alimleri imamet, müezzinlik, dini öğretme gibi işler karşılığında ücret veya maaş almayı bu görevlerin sahipsiz kalmaması ve hizmetin engelle e, efendim hizmetin daha iyi görülmesi gerekçesiyle caiz görmüşlerdir. Günümüzde İmam Hatip ve müezzin kayyimler namaz kıldırmalarının karşılığı olarak değil, başka bir işle uğraşmayıp böyle bir görev için mes- mesailerini tamamen tahsis etmeleri, yani hapsi nefs etmeleri dolayısıyla maaş almaktadırlar. Gerçekten bir camide, bir mescitte görevli olmak bütün bir günü yirmi dört saati kapsamaktadır. Çünkü namaz sadece Allah rızası için kılınır ve kıldırılır. Diğer taraftan İmam Hatip ve müezzin kayyimlerin görevleri sadece namaz kıldırmaktan da ibaret değildir. Cami görevlileri, vaaz, irşat, Kur'an öğreticiliği gibi din hizmetlerinin yanında camilerin ibadete açılması, ibadet için hazır tutulması, temizliği, bakımı, korunması gibi pek çok hizmeti sunmaktadırlar. Buna göre günümüzde din hizmetlerini yerine getiren İmam Hatip ve müezzin kayyimlerin aldıkları maaşlar helal olduğu gibi kıldırdıkları namaz da caiz ve geçerlidir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.